Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir olay konuşacağız ve burada ben Brookhaven'a girdiğimde böyle bir şeyle karşılaştım. Bunu Donut Me'de de gördüm. Burada nedense bu Sünger Bob var. Çok ürkütücü. Galiba bu bir hacker. Bu hacker aslında eskiden varmış. Diğerlerine göre, söylenene göre eskiden varmış ve bu artık çıkmış hacker. Bunu sizde Donut Me'de de göstereceğim. İsmi gözükmüyor arkadaşım. Bakın. Ben buradan bakıyorum. Galiba bütün oyunlarda böyle. Gördüğümde komik buldum ama çok komik değilmiş. Şöyle size Donut Me'de de göstereyim. Ben Donut Me'ye girip eski sürüme girdim. Şuradan göstereyim sizlere. Burada değil. Burada değil. Gördüğünüz gibi burada değil. Ama buradan geliyorsunuz. Şu şey nerede? İlk defa görüyorum. Hiç bilmiyordum böyle bir hacker olduğunu. Şöyle burada bir tane mikrofon olması gerekiyor. Oyun çok kasıyor. Mikrofon nerede mikrofon? Şurada arkadaşlar. Buraya geliyorsunuz. Şu mikrofonun üzerine geliyorsunuz. Sunucuya katılıyorsunuz ve eski sunuculara katılıyorsunuz. Galiba eski sunucuydu. Şimdi buraya eski sunucuya katılıyoruz. Ben eski sunucuya katıldım. Ve çok korkutucuydu. Sünger Bob'u gördüm. Yani böyle hacker mı var arkadaşlar, ben bilmiyordum. 2016'da dinlene göre çıkmış bu hacker. Çok kötü. Şöyle burada değil arkadaşlar. Ben burada görmüştüm bir tane. Eski sürümde. Galiba kaçmış buradan. Şöyle şuradan bak. Yok arkadaşlar, burada yok. Şöyle diğer sunucuya bakayım o zaman ben. Bir tane sunucuda görmüştüm ben. Şöyle şuradan diğer sunucuya gideceğim. Ya gitmek olmuyor. Bir dakika, çıkmam gerekiyor. Yani bunu Roblox gördüyse onu banlamasını tavsiye ederim. Çok kötü, çocuklar da oynuyor ve bunu görüp korkuyor. Ona göre çocuklar görmeden önce bunları yok etmeleri gerekiyor. Şöyle rastgele sunucuydu. Galiba rastgele sunucuydu. Şöyle katılayım.
Katılamıyorum. Şu tekrardan katıldım eski sunucuya. Eski sunucuda bulmuştum. Galiba şimdi Donut Me'den gitmiş. Şimdi ise Brookhaven'la hacklemeye başlamış olabilir öyle. İlk Donut Me hacklemiş olması gerekiyor galiba. Ben Brookhaven'a girmedim. Şöyle şuradan. Yok arkadaşlar. Galiba Donut Me bırakmış, şimdi de Brookhaven üstüne gelmiş. Hacklemeye başlamış arkadaşlar. Neyse. Bu videom bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videoma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.